İkimiz de çıkıyor.
Al bunu yukarı koy. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
18. girişimiz.
<laughs>
Bunu da çıkartıyorum. Bu maske benim giriş maskemdir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Cringe'in birinci bölümüyle karşınızdayız.
Buradayız.
Arkadaşlar bu videolara eğer iyi like'lar gelirse, iyi abone kazanırsak, YouTube'dan böyle para kazanırsak size çok kaliteli videolar sunacağız. Bunu duyduğunuz için bizi bir abone olun arkadaşlar. Bir ünlü yapın bizi de.
Evet arkadaşlar.
Size güzel bir videolar, içerikler sunalım arkadaşlar. Bugün de birinci bölümü çekiyoruz. Fazla konuşmaya gerek yok. Başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Doğanay.
Sen mi kaldın sanki karanlıkta yar?
Arkadaşlar eskiden TikTok böyleydi.
Evet arkadaşlar yani.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız. Siktir git başka yerde oyna.
Biliyordum böyle olacağını.
Arkadaşlar yani kendinizi böyle şeyler yapmayın ya.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum.
Siz yapmayın.
Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım kendime, çok da güzelim.
Kaç yaşındaki adam yapmış ya.
Arkadaşlar hep ünlü olmak için.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım.
Bu acı. Herhalde bu şarkı o zamanlar şeymiş, trendmiş.
Ben şimdi tersiyim. Cebimde para yok. Seni de görüyorum. Halin durumun çok iyi şimdi senin.
Beni koparmaya mı çalışıyorsun?
Herhalde canım. Abi bir saniye bakar mısın? Sana bir şaplak tak telefonunu alıyorum seni. Sonra gidiyorum 36 sene yatıyorum kan ağlıyorum.
Arkadaşlar bu kadar boş videolar olmaz ya.
Bu ne arkadaşlar?
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Babam yaşındaki adam.
Arkadaşlar köyde çekilmiş videolar ya.
Babanız böyle yapsaydı ne tepki verirdiniz?
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar yani. Bir zahmet. O kadar uğraşıyoruz.
Asılmadığı bir çamaşır ipi kalmış. Hala gelmiş gerçek aşkı arıyorum diyor. La havle, la havle.
Ben de biliyorum bu soruları arkadaşlar ya.
Arkadaşlar babanızın veya annenizin TikTokçu olmasını ister miydiniz? Yani böyle değişik cringe şeyler atmasını.
Ben istemezdim.
Bence istemezdim.
Arkadaşlar utanırdım yani.
Böyle olacağına ünlü olmasın daha iyi.
Aynen arkadaşlar.
Hızlı damat sever mi?
Bu da iyi arkadaşlar, çok biliyorum. Bu hep izlediğim TikTok'larda var arkadaşlar.
Senin de kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim yine
Abi ayıptır ya.
Diyecek bir şey yok yani.
Bir nedeni mi var?
Arkadaşlar video güzel olmayabilir ama şarkı zaten bitirdi ya.
Şarkı çok anlamsız.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın yani nasıl olduğunu, nasıl çok sinirlendiniz mi?
Her şey bitti.
Bu da ya hala baklar falan.
Hoşça kal. Hoşça kal değil.
Hoş.
Hoşça kal.
Onu nasıl yapmış lan o silahı?
Arkadaşlar bu yaşlarda sizce nasıl yani? Yapılır mı böyle şeyler?
Bizim yaşımızdaki çocuk. Bu da annesi.
Arkadaşlar şöyle çekilmiş videolar yani biliyorsunuz siz de yani.
Ayağında patlatıyor. Kesinlikle kurgu değil.
<laughs>
いい子だね。
バーカ。
ちょっとエロい。
くそ、なんでだ。呪術高専の伏黒だ。
Arkadaşlar herkes görünce getirdiği videolar.
Bu ne ki?
Yani anlamsız.
Ne dedi? İncinmişsin dedi.
Abi bu yaşta ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
Ünlü olmak için yapıyorlar. Siz yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle şekilde ünlü olmaz, imkansız yani.
Böyle yaparak olun daha iyi.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana.
Aynen arkadaşlar. Bu yine iyi arkadaşlar.
Durmazsa kal yanımda, seviyorum seni hala.
Şarkı söylüyor yani.
Maske nasıl arkadaşlar? Bir tane çocuk var. Geliyor.
Babası çekiyor arkadaşlar.
Ama ayağı çok ters hareketler yapıyor. Bu ünlü olmasının sebebi.
Bilerekten arkadaşlar.
Buna şimdi gülen var mı aranızda?
Engelli insanlara saygı, insanlığa saygıdır.
Ben babası olsam çekmezdim arkadaşlar yani. Rezil oldu oğlum.
Ne yapayım abi? Görünce ısırasım geldi kahpeleri.
Ya şarkıyla alakası yok ki.
Arkadaşlar boş videolar atmayın arkadaşlar yani.
Çünkü ben annemin kızıyım.
Ben de annemin.
Ben bu şarkıyı hatırlıyorum.
Ben de kızımın annesi.
Ben de kızımın annesiyim.
<laughs> Şarkıya gülüyorum.
Arkadaşlar yani video çok anlamsız yani.
Ölme ha.
Tehlikeli ikili.
Arkadaşlar YouTuber olmak isteyen ya da TikToker olmak isteyen iki genç. Böyle düşünün arkadaşlar.
Çok tehlikeli ikili.
İkisi de arkadaşlar yani bilmiyorum. Ünlü olacaklar için mi atıyorlar?
Çoktan beri görünmüyorsun.
Saçmalık olsun diye mi atıyorlar bilmiyorum.
Tatilden mi şekeri? O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Yok be. Salla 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 titre.
Salla salla videosu yani.
Ne yapayım abi? Görünce ısırasım geldi kahpeler.
Arkadaşlar oturan adam yani yapmasın.
İki tane şarkı koymuş.
Normal mi?
Bu ne?
<laughs>
Arkadaşlar burada dur.
Evet arkadaşlar.
Bu benim babamdan da büyüktür. Bu adam Ya 46 yaşında, herhalde 20 yaşında da çocukları vardır.
Bayağı yaşlı yani.
Adamın bunu yapıp TikTok atması sizce erkeklik midir?
Arkadaşlar bir de şimdi siz böyle bunun oğlusunuz bu adamın. Siz bu videoyu görünce babanıza ne dersiniz yani yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben olsam yani herhalde bu benim babam değil derim.
Aynen.
Aranızdakilerin babası da yapmaz bunu.
Aynen arkadaşlar, delikanlı adamlar bunu yapmaz yani arkadaşlar. Siz bile söylersiniz bunu yani içinizde.
Son bir tane daha izleyip videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü çok uzadı. Uzamasın. Yine o adam.
Yani yüzünü yamultabilir.
Arkadaşlar bir seneler bu ünlü olan bu hareket arkadaşlar.
Ve sesli son video çekiyoruz. Lütfen takip edin de üstüne yazmış.
Evet arkadaşlar.
Belli prim oldu. Yani çok konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like gelsin.
Diyorsanız evet arkadaşlar, 50 like gelsin.
Yorumları da doldurun arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne çekelim?
Evet.
Eğer size daha kaliteli neler istiyorsanız o videoları da sunabiliriz. Görüşmek üzere.
Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.